Yaklaşık yirmi yirmi beş gün önce böyle bir buluşma gününü netleştirmiştik. Hatta gideceğimiz mekanı da belirlemiştik. Bir vakit dilimini ayırıp
Saat altı, altı itibariyle geldiler.
karla mücadele kadar
Bağlantı yolunun bulunduğu noktadayız.
Yollar çok açık şu anda. Harika. Elinize sağlık.
büyükelçileri veya başkonsoloslarıyla kurduğu ilişki ya da kuracağı ilişki o kadar görevidir ve sorumluluğudur.
Merdiveni durdu! Merdiveni durdu! Merdiveni durdu!
Oradan görüntü verildi, birileri tartıştı, birileri savundu, birileri yerdi. Çok fazla ilgilendirmiyor. Bunlarla ilgilensem zaten işimi yapamazdım ben.
Biz de tıpkı bu araç sürücüleri gibi tam altı saattir aynı noktadayız.
Böylesi bir magazinsel, kaotik bir sürecin parçası yapılacak şekilde servis edilmesinin sağlanmasının karşısında ben e, takipçi olacağım. Çok çok önemli bir meseledir. Bu iş kişisel de bir meseledir.